Arkadaşlar kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımızdaki bir ilki yapacağız. Görevleri yapan parayı kazanır oynayacağız. Burada görevlerimiz var babamın hazırladığı. Hiçbirinizi hiçbirini bilmiyoruz. Sırayla çekeceğiz. İlk kim çekmek ister?
Yalnız çocuklar oyunun kuralı bir ikinci madde ben ekliyorum.
Ben.
Yaptığınız görevleri paraları kazanıyorsunuz.
Evet.
Bunları ben size vereceğim. Yapamadıklarınızda kumbaranızdan ben alırım. Hadi bakalım.
Hayda.
Ee, bir ödül varsa ceza da vardır.
Taş kağıt makas yapın.
İlk kim çekmek ister?
Taş kağıt makas yapın bakalım.
Bir şey değil mi?
Gel.
Bizim kumarımızda sadece 50 lira var.
O zaman ona göre yapacaksın ya cezalarını.
Hadi Yusuf.
Hadi.
Tamam bekle. Geç yapıyorsun.
Evet Yusuf birinci.
Yusuf en son başlıyor.
O sizi kırdı ya o birinci değil mi?
Yok.
Sonuncu.
Ha tamam sonuncu bravo Yusuf.
Bak sonuncu daha iyi.
Gel.
Tamam.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
İlk ayağımıza çekelim.
Evet Ali Hamza ilk.
Ben yendim ya. Yenmedim mi?
Ha doğru o yendi ben.
Evet. Hadi bakalım.
Bismillah.
Bakalım ne çıkıyor. Hop.
O heyecandan geldi.
Ben bakmayacağım. Bak.
MasterChef Türkiye devam edelim.
Bakıyorum. Bakıyorum. Dının dının.
Ta-
Elini
30 saniye dans et 250 lira.
Hadi başla.
Ne dans edeceksin ki?
Çocuklar siz kenara çekin istiyorsanız abiniz dans etsin.
Ne dans edeceksin?
Erik Dalı'nı oyna. Ankara'nın bağlarını oyna.
Erik dalı gevrek.
Tamam bir şarkı verin o zaman.
Erik dalı gevrek.
Güzel haberiniz olsun. Sadece Ömer'in bu.
Benim.
30 saniye olmadı mı? Ne kadar oldu? Yusuf gel.
20 saniye.
Yirmi.
Evet. Kazananlar cebinde tutsunlar.
Oldu mu? Evet şimdi cebimize koyalım.
Şimdi Ali. Evet.
250 lira cepte.
Evet.
Sakin ol Yusuf.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım Besmele'yi çektik.
Böyle düz mü?
Hayır tam tersini çevir.
Ali şu an sen görüyorsun.
Evet okuyabilirsin Ali.
Annenin başörtüsünü tak 450.
Takacak mı?
Hı hı.
Ben hemen getireyim.
Bekle getireyim bir tane. Oyalı mı olsun oyasız mı?
Battık.
Ali.
Başörtümüz geldi. Hadi hadi.
Ali.
Hangi renk?
Ama video buna devam edecek değil mi?
Tabii.
Hayır.
Evet evet.
Evet.
Yok ya daha neler?
Bütün videoya buna devam edeceksin.
Ya hayır hayır.
Dur bakayım.
Hayır o zaman yok ya.
Yok sadece, sadece takıp kameraya el salla yeter.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Hadi, Tamam.
Hiç olmaz.
Devam edecek diye bir şey demedik.
Evet evet.
Ali dur.
Dağ başında soğuk var.
Yok ya ben.
Oo, peki.
Bak bakayım bir el sallayacaktı kameraya.
Bari birazcık başında dursun.
Ya hayır.
Yusuf görevini yapana kadar.
Cezasını yerine getirdi.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeyim bunlar benim bütün paralarımı alacak gibiler.
Yusuf görevini yapana
Yusuf.
450 TL şimdiden cepte ya.
Karıştır seç bakayım.
Tamam Yusuf ne yapıyorsun oğlum?
Yere düştü üç tane.
Bir tane seçtin değil mi Yusuf? Göster böyle sen kameraya.
Göster bakalım. Gel göster okuyayım.
Oo.
Şarkı söyle.
Şarkı söyle 300 lira.
Evet.
Kaç tane?
30.
Bildiğin bir tane şarkıyı söyle. Ne kadar sürerse.
Otuz tane. Ee, bacı, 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 feda, bacı, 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 feda, bacı, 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 feda, bacı, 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 feda,
Tamam.
Yeter artık.
bacı.
Al bunu da cebine koy. 300 lira cepte.
Musa'cığım gidiyor paralar.
Vallahi bilmiyorum da bunlar bende para bırakma.
Şimdi en az ben aldım ama.
Para bırakmayacak gibi duruyor.
Alayım mı? Alayım mı?
Al.
Alayım.
Hadi bakalım.
Mazgir Şevket ya.
Bu sefer ben göstereceğim.
Ben parayı ver.
En son hepsini toplu vereceğim. Ağır ha.
Hayır ya.
Bankadan betersiniz ha. Ne oldu?
Ben biz bankaya alırız.
Ne çıktı?
Ben bir şey değil biz bankaya alırız.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Çevir kamera.
Dının.
Dır, dır, dır.
Dının. Dının. Şampiyon Fenerbahçe'de 200 lira.
Hadi bağır.
Ne dedim?
Duymadık. Öyle olsa olmaz canım.
Sonra bunu senin sosyal medyana ekleyeceğiz. Bir de orada da herkese duyurmuş olacağız aslında. Sen merak etme. Hadi bakalım. Tabii
Ben olsam
Hmm.
o 200 lirayı kazanmak öyle kolay mı?
yapmazdım. Ben yapmam.
Yalnız bu şampiyon Fenerbahçe diyeceğin kağıdı Beşiktaşlı bir baban hazırladı.
Aynen öyle.
Şimdi
Ben yapmam.
Yapmaz benim oğullarım diye düşündüm ama.
200 TL için bakalım takımını satacak mı Ömer?
Ben yapmam.
yine ben hala Beşiktaşlı alırım.
Bence yapmayacakları şeyler yok. Bu paraların hepsini vereceğim gibi geliyor.
Kesin sıra ben.
Evet şampiyon.
Fenerbahçe.
Olmadı.
Neyi Fenerbahçe?
Şampiyon Fenerbahçe.
Ay anlamadık.
Duydunuz mu çocuklar?
Evet.
Hayır. Hayır. Duymadık. Duymadık.
Şampiyon Fenerbahçe.
Evet.
Ne bu?
Pardon.
Son hakkın diyemezsen
Şampiyon Fenerbahçe.
Ha ben duymadım.
<laughs> Hala artık duydum.
evet.
Evet böyle.
Ben duymadım.
Ya
Şampiyon Fenerbahçe duydunuz mu?
Bana
Oğlum sen bir
Bir daha.
geliyor, bana geliyor.
Beşiktaş'sın. O nasıl işlemi bağırış lan öyle?
Bana geliyor.
Duydunuz mu artık?
Evet sıra Ali'de. Hadi. Çek Ali kağıdını.
Beni dövecekler o.
Kazandığınızı cebinize koyun.
Tamam. Şimdi ben bir dövecekler.
Gel bakalım.
Açık söyleyeyim.
Oo.
Kaçta?
Bir adet biber ye.
Of.
Acı
Tamam.
Bir tane mi? Bir tane mi?
biber. Evet.
Hadi.
Kaç para kaç para kaç para?
300.
Hazırlıyorum ama inşallah yemez ya. Bunu da yerlerse var ya bunlar bende para mara bırakmazlar.
Baba yiyeceğim.
Acı biberi.
Bir tane var. Bir tane.
Bak.
Bir tane. Ay küçük ver ya.
Ağzım yandı, dilim yandı yok.
Ha lütfen küçük ver.
Küçük zaten en küçüğü.
Ay 300 lira yemeyelim.
Tamam hadi yemeyebilirsin. İlla yemek zorunda değilsin.
Ali bir tane pas hakkın var anneciğim.
Bak
Pas diyorsan paslayabilirsin.
Öyle bir şey mi vardı?
Hop.
Ben neden bunu bilmiyorum?
O senin senin o. O senin.
Ama acı çok acı haberin olsun.
At ağzına gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama hepsini yemek zorunda değilsin.
Yok yani yemezsen parayı almazsın demek istedim. Yemek zorunda değilsin derken. Parayı alacaksan hepsini yiyeceksin. Evet devam. Biraz daha var buradaki.
Baba o yenmez, o yenmez.
Aa, ne alaka?
Kabul ediyor muyuz?
Oo ediyoruz yedi.
Tamam.
Bravo.
Evet.
Haydi devam. Yusuf'ta.
Dur evet Yusuf seç bakalım.
Artık son kağıtlar.
Aldım.
Bakalım.
Yusuf sen okuma ama kameraya göster.
Okumam yok zaten.
Oo!
Balıkların suyunu iç 500 TL.
Yusuf,
Hiç
Evet.
pasta hakkın var.
Kaka yapıyorlar.
Pasta olmamak için pasta yiyebilirsin.
Gel. Gel Yusuf. Aç ağzını oğlum aç.
Yusuf kaka yapıyorsun.
Yani pas diyebiliyorsun.
Çok pis.
Bir tane pasta hakkın var.
Pas dersen o parayı bana vermeyeceksin.
Ben de pasta.
Sadece geçmiş olacak. İçecek mi?
Pasta geçsin Yusuf.
Bir bak istiyorsan.
Aynen. İnsan balıkları nasıl izleyeceğim oraya kaka yapıyorlar.
Pas mı? İçecek mi?
Düşünüyor ya.
Evet. Son kararını ver. Ondan sonra içeceksen bardak getireceğim.
Dın dın.
İçmeyeceksen oyunumuza devam Tamam.
Ben. Ben.
Evet Yusuf balıkların suyunu içmeyecekmiş arkadaşlar.
Ben yapacak bir şey ben ya.
Evet birer tane daha var çocuklar şimdi. Evet Yusuf sana en çok para Yusuf'ta vardı zaten.
Ben de ben de.
Bana ne?
En çok para Yusuf'ta var.
Oo çekiyorum.
Bana ne?
Bir tane daha hakkın var. Bakalım ne seçeceksin. Belki kolay bir şey seçersin.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Ya ama artık bu ne ya?
Yoksa tahmin ettiğimiz mi? Balkon mu?
Camdan balkondan Galatasaray diye var.
Balkon mu? Yok ne?
Aa.
Hazırlanan karışım iç.
Oo.
Ben yapabilir miyim?
Oo, iş bende. Bak yarışmacılar burada kalıyor.
Bir dakika. Karışma yer- karışımı ba- babanla ben yapıyoruz.
Yardım et.
Yarışmacılar
Karışımı gördükten sonra karar vereceğim.
Hayır.
Yarışma, yarışmacılar burada kalıyor.
Ama
İçecek misin?
Karar ver. İçecek misin pas mı?
kaç para şimdi?
Pas deme hakkın var.
350 benim kaç param var?
Yani sana çok güzel böyle turşu suyu üstüne sirke, elma sirkesi, çamaşır suyu,
Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim.
Çamaşır, çamaşır suyu.
zeytinyağından bir güzel bir karışım.
Çamaşır suyu yok.
Çamaşır suyu yok pardon. Güzel bir karışım hazırlayabilirim istiyorsan.
Kaç TL? 350 mi?
Yok.
Pas dedi.
Yaşamımı bu şey için bitiremem.
Halbuki, halbuki kakaolu süt getirecektim. <laughs> Sen kaybettin.
Evet.
<laughs> evet Ali. Ali güzel şeyler seçiyor. Bakalım bu sefer.
Şanslı bir tane acılık böyle.
Islak mendil yala.
Evet, ıslak mendili yalayacaksın Ali.
Ben yalarım.
Evet.
Ali yalayacağım bak.
Ben yalarım. Evet.
Korkutuyorsun beni oğlum ya.
Um,
Kuruyana kadar yalayacaksın ama.
Abartma baba ya.
Yok daha neler.
Yaladı çalı.
Gördük mü? Gördük mü?
Ali bir daha görmedik.
Görmedik.
Kaç para Ali kaç para Ali?
Bilmiyorum. Ya.
Ali yalan görmedik.
300 lira.
Görmedik.
Ali favorim sensin oğlum.
Ben de
Hadi.
Evet Yusuf. Bunların bir tanesi Yusuf'un arkadaşlar. Bir tanesi de boş kalmış olacak.
Ama kalanı benim oluyor sıra bende.
Yok. Herkese üçer tane. Bilerek on yaptım. Evet Yusuf.
Ne geldi? Bu kadar.
Al bu kadar mı?
Ne bakalım.
Okuma Yusuf.
Balkondan yaşasın Galatasaray diye bağır.
Galat.
Hadi balkona.
Bağıracak mısın?
Yaşasın Galatasaray diye balkondan bağıracaksın.
Yusuf bakmazsa sıra bana mı geçiyor? Ben de Kaç TL dur bakayım.
Hayır.
Bağıracak mısın?
Ben de
Ba bak balkon açacağız.
Kaç TL?
Bir kere bağıracaksın. Yaşasın Galatasaray diye.
Dur. Ama Fenerbahçe 200 bu 400.
Ama biri balkondan bağırıyor, biri burada.
Söyleyecek misin? Balkondan bağıracak mısın? Çabuk seç karar ver. Bir.
Hayır anne ya ben ben
Pas mı? Sö bağıracaksın mı?
Ama herkese
Şansıma düşün.
Pas mı?
üçer tane yap.
Devam mı?
Kaç TL?
Pas değil. Hadi balkona gidiyoruz.
Sen dört bunlar üç
Gençler biz balkona gidiyoruz.
Bağıracak mısın oğlum? Evet Yusuf.
Baba ama sen sen de sen duyacaksın.
Tamam senin sesini zaten herkes duymaz. Geç balkona. Bağır şimdi.
Yaşasın Galatasaray.
Geçmişe bak.
Hayır olmadı olmadı bağır biraz.
Yok şam, şampiyon Galatasaray diye. Biraz bağır.
Şeye doğru git.
Şampiyon Galatasaray.
Bağır şimdi.
Şampiyon Galatasaray.
Bence yeterliydi.
Beşiktaş
Yeterli. Ar- Arkadaşlar Beşiktaş'a ihanet ediyorlar. Bir tanesi Yok ben ihanet etmiyorum. Bir tanesi Galatasaray, bir tanesi Fener diye bağırıyor.
Vurma abine. Para için para için sattılar değil mi bunlar takımlarını?
Allah. Ben basmadım ben basmadım.
Terbiyesizler.
Terbiyesizler. Bu terbiyesiz. Bir de şu terbiyesiz.
Ömer, Ömer, Ömer'in bence WhatsApp durumunda paylaşalım.
Son kalan kağıda bakalım. İçine ne yazıyor?
Çok içten bağırdı Fenerbahçe'ye.
Olur. Olur.
Evet son bir tane kalmıştı. Bu boşta kaldı. Bakalım ne yazıyor.
Bakalım.
O kolaydı bence. Her, herkes yapabilirdi.
Neydi o?
Kafanı suyun altına tut 300 lira.
Verin.
Ben burada şampiyon diye Fe- şey yapıyorum.
Yaparım.
Fener diye
Evet.
Yaparım.
var 300 lira.
Kimde ne kadar var şimdi çocuklar?
Yaparım.
Sayın bakayım paraları.
Yaparım. Yaparım ben.
Tamam yaparsın biliyorum oğlum.
Yapacağım.
Islak mendili yalayan çocuk neler yapmaz neler.
Bin, 1050 herhalde. Hatta.
1050 mi?
Hı 1050.
Ali iflas ettirdin beni. Yusuf bakayım seninkine.
Ben yaptım. Ben 1050.
Evet Yusuf'unkine. Yusuf üçünü de yaptın mı sen?
Yaptım.
Bir tanesini yapmadı balığı.
Tamam. Galatasaray 400.
Ben 1050.
Balıkların suyunu iç.
800. 1050. 800.
Böyle. Evet. 700.
800.
Yusuf'un 700.
1050.
Kısa günün zararı ne kadar bize? 800, 700 daha 1500, 2550 lira bu oyunda
Bak. Kafa saldıracağım. Kafa
Geçmiş olsun.
benden gitti.
saldırıyorum. Nerede nerede?
Ama sağlık olsun.
Nerede kafa saldıracağım? Nerede?
Önemli olan güzel vakit geçirmekti.
Gözlüklü mü?
Önemli olan beni ifşan buldunuz.
Gözlüklü mü?
Şimdi herkes paylaşacak.
Yapacağım.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.